Şimdi sizleri farklı bir İmam Hatip Lisesi'ne götüreceğiz. İstanbul Üsküdar'daki Hakkı Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde program çeşitliliği projesiyle musiki sınıfı oluşturuldu. Özel yetenek sınavıyla alınan öğrenciler musiki topluluğu kurdu. O öğrenciler verdikleri konserlerle yurt dışına da açıldı.
Tambur, ney, kanun, keman. Hem çalıyor hem söylüyorlar.
Bir yanda enstrümanlar, diğer yanda birbirinden güzel sesler. Onlar bu okula özel yetenek sınavıyla alındılar ama burası Güzel Sanatlar Lisesi değil. Burası bir İmam Hatip Lisesi.
Burası Hakkı Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin musiki sınıfı. Türkiye'nin ilk proje okulunda program çeşitliliği uygulaması var. Musiki, hafızlık, hat, sanat, spor gibi alanlarda eğitim almak isteyenler özel yetenek sınavıyla alınıyor.
İşte enstrüman dinletti hocalarımız bize. Sağ olsun çok yardımcı oldular. Ben kemanın sesini beğendim.
İlk başta farklı bir enstrüman çalmak istiyordum. Ama tabii bunun tınısı çok hoşuma gitti. Çok farklı bir enstrüman, hiçbir şeye benzemiyor yani.
Spor lisesi diye geldim. Meğersem müzik okuluymuş. Babam gir bir bak dedi.
Hepsi yeteneğine göre bir enstrüman çalıyor. Sazendelere hanendeler de eklendi. Oluşturulan musiki topluluğu verdiği konserlerle yurt dışına da açıldı.
Birçok ilde konserler verdik, yurt dışında konserler verdik. Malum biliyorsunuz pandemi biraz bizim hızımızı kesti.
Arkasındaki hakikatten aldığı güçle ortaya çıkan bir musiki. O açıdan çok farklı. Ve bunu bir ilim yuvasında yapmak kadar manidar bir şey yok.
Aralarında konservatuvara gitmek isteyenler de var, hobi olarak ilgilenen de. Bu proje müziğe gönül veren İmam Hatiplilerin en büyük şansı.
Her yıl otuz öğrenciyi bu tür yetenekle Türkiye genelinden yatılı olarak okulumuza alıyoruz ve bunları dört yıl eğitim gördükten sonra Türkiye'nin seçkin üniversitelerine, konservatuvarlara ve sanat bölümlerine gönderiyoruz.
Program yoğun ilgi gördü. Milli Eğitim Bakanlığı on dört İmam Hatip Lisesi'nde daha musiki sınıfı açtı.
Ülke genelinde de teveccüh olunca toplamda şu anda yirmi sekiz geleneksel, çağdaş ve görsel sanatlar Anadolu İmam Hatip Lisemiz var. Bunların on dördü musiki. Hakikaten öğrencilerimiz de yüzümüzü ak etti. Şu anda seviye çok iyi durumda.
Haftada on dört on beş saat süren çalışmalar salgın nedeniyle sekteye uğrasa da müzikten kopmadılar. Provalar ve konserler sanal ortama taşındı.
Bize kayıtlar atıyorlar. O kayıtların üzerine biz de eserleri okuyoruz. Ben hanende olarak okuyorum yani. Hı hı. Sazende arkadaşlar çalıyor. Ee, o şekilde bir aslında yine konser gibi online e, yapmış oluyoruz.
Hepsinin dileği ortak. Salgının bir an önce bitip konserlerin yeniden başlaması.